Araba mı bakıyorsunuz?
Piyasa hepten kırık. Yok esnafım ben de, arkadaşlar araba araştırıyor da. Çok kırık.
İkinci el arabalara da mı talep az?
Çok az. Ya şu anda zaten 5-600 bandındaki arabalar gidiyor. Zaten ufaklarda zaten iş yapmıyor. Şu an.
Peki bunun sebebi ne?
Vallahi sebebi kredilerin yüksek olması. Millet parasını hep faize yatırıyor. Faizden dolayı millet alıp satmıyor şu anda. Beklemedeyken yani.
Teşekkürler. Siz
Düştü mü peki bu fiyatlar? Fiyatlar geriye çekiyor. Bayağı çekti yani 1 milyonluk arabada yani 100 lira. Onun gibi fiyatlar aşağı çektiler. Yani daha modeller
bu talebi arttırmıyor mu peki fiyatların düşmesi?
kesinlikle şu anda sıfır arabalar zaten aşağı yukarı aynı fiyatlara geldi. Adam ikinci el alacağını sıfır araba diyor.
Ne kadar bütçe ayırdınız araba almak için? Piyasa nasıl?
100 lira, 100 lira bütçe ayırdık. Çok biz bütçe. <laughs> Biz araziye binmek için ucuz bir araba alacağız yani. Az yakacak.
Bulabildiniz mi peki?
İşte yeni baktık, bulmaya çalışıyoruz işte.
Buluyor. Var piyasada ya.
Fiyatlar nasıl?
Ya fiyat uygun, eski araba yani şimdi. Fiyat uygun ama biraz sağlamlığa bakacağız inşallah yani.
Araba piyasası nasıl sizce? Siz de araba bakıyorsunuz.
Araba piyasası eski araba ucuz, yeni araba pahalı. Yani pazar normalde internete göre daha pahalı. Pazardan alalım diye geldik ama yani şu anda bütçemize göre bir arabaya bakıyoruz. İnşallah uygun bir araba bulursak alacağız.
Ne kadar bütçe ayırdınız peki arazide kullanmak için bir arabayı?
Ya arazi için 150 bin gibi falan bir bütçe ayırdık.
O fiyatlarda araba bulabildiniz mi?
Bulduk, var bulduk. 100-150 bin arası araziye binecek bir araba bulduk yani.
Valla piyasa düşük diyorlar ama çok yüksek geldi bize. Yani biz Nevşehir'den geliyoruz. Fakat hiç hoşumuza gitmedi fiyatlar. Baya yüksek geldi yani.
Nevşehir'den buraya araba bakmaya mı geldiniz?
Evet. Yani misafir olarak geldik. Daha ne gelmiş. Gene biz arabalara bakalım. Bize araba lazım bize. Fakat fiyatlar öyle yüksek olunca alamadık.
Ne kadar bütçeniz var?
Bütçemiz hani 450-500'e kadar var. Fakat baktığımız arabalar 600'lerin üstünde, hani dediğimiz araba 500 liralık araba 600 lira istiyorlar. Halbuki piyasa arabalarını öyle diyor, şu diyor. Yok, hiçbir alakası yok. Nevşehir buradan daha ucuz. Biz de hani bir bakalım fiyatlara dedik. Ama biz herhalde <laughs> araba almadan gideceğiz herhalde.
Teşekkür.
Eyvallah, kolay gelsin.
Siz nasıl buldunuz piyasayı?
Piyasa çok şişik. Yani 500 liralık arabaya 650 lira diyorlar. Hani biz de şaşırdık ne yapacağımızı. 500 lira bütçeyle geldik, eli boş geri dönüyoruz. Ne yapalım, bakacağız artık.
Fiyatların düştüğünü söylüyor araba satıcılar.
Yani herkes bas bas bağırıyor, fiyat düştü, fiyat düştü diye geldik, gene şişik. Millet inmiyor. Bakalım artık, nasip kısmet.